Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir vlog yapacağız. Lanet alarm.
Lanet alarm yeter. Kapa çeneni.
Arkadaşlar ben yeni uyanmadım. Bu esprisi neydi de zaten. Terliklerimi giyeceğim. Ayakları kesiyor mu? <laughs> Bacağa bak, bir insan gibi. Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi yataktan yeni kalktık.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok...
Bu sefer odamızı son halini göstereceğim bu videoda. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şimdi odamızın son halini göstereceğim. Biliyorsunuz benim odam hiçbir zaman düzenli olmadı, olmayacak da. Benden bunu beklemeyin. Olmayacak. Arkadaşlar şimdi odayı göstereceğim ama ondan önce buralar gene aynı. <laughs> Abi hiçbir zaman toparlanmaz mı bir odaya? <laughs> Şimdi arkadaşlar bir yatağımı toplayayım. Ondan sonra kayda geçelim. Arkadaşlar şimdi yatağı topladık. Şöyle göstereyim. En son zaten kasa açılım videosunda göstermiştim ben size bu bilgisayarımın nasıl olduğunu falan. Dur şöyle göstereyim, tam ışık olsun. Bu kasa açılım videosunda göstermiştim. Benim nasıl bir zaten düzen göster.
Anladın mı? Su borcu.
En son kasa açılım videosunda göstermiştim arkadaşlar nasıl bir düzen izleyeceğimi. Bu videoda da zaten pek bir şey yok, zaten göstereceğim. O kadar. Oğlum ben niye böyle kız gibi çıkıyorum, buralarım böyle kızarmış. Bir şey olmaz herhalde ya. Yine karizmayız bugün arkadaşlar. Arkadaşlar dışarıda kar yağıyor, benim giydiğime bakın. <laughs> Oğlum mahalleye bak, yemin ediyorum ha. Şuradan bir çıkacak, bıçaklayacak biraz sonra. Bir ayaklarımla başlayayım. Arkadaşlar odamızı biliyorsunuz. Önceden burada çift kişilik yatak vardı. Ben yatıyordum tek başıma. Ama bu hırrımın laf etti. Buraya yatakları ayırdık. Ben burada yatıyorum. O burada yatıyor. Yemin ediyorum götüm sığmıyor buraya. Vallahi billahi götüm sığmıyor buraya. Yani nasıl uyuduğumu sormayın. Tuhaf uyuma şekilleri, pozisyonlarım var. Boş verin ama burada bu yayla gibi uyuyor bak. Şu araya bak bak. Şimdi bununki büyük. Bak görüyor musun? Şuradan şuraya kadar bir şey var. Yatak yastığı var. Bir de benimkine bak. Baba baba. Bu kadar. Oğlum bu ne lan? Evet arkadaşlar. Odada hiçbir şey değişmedi. Bilginiz olsun. Buradaki dolap hala burada duruyor. Oğlum burada çok şey duruyor ya. Bir dakika durun. Heh, bak şimdi daha iyi oldu. Oo yeah. Şimdi buradaki dolap burada hala duruyor. Benim hala şeylerim burada. İç çamaşırları falan olsun. Atletler olsun. Sonra kıyafetlerim, kitaplarım hala burada. Çantam hala burada. Terliklerim ayağımda. Yatak hala burada. Kardeşimin dolabı buradaydı. Buraya aldık.
O kadar. <laughs> Buraya gelelim. Biliyorsunuz burası benim askım. Her şeyi asarım. Kemerim var burada. Baksanıza. Bir sürü şey var. Buraya gelelim. Burada şeyler vardı. Bu arada şu fur yazısını hala kaldırmadım. Kaldırmayacağım da arkadaşlar. Bu burada sonsuza dek kalacak. Odanın yeni şeylerinden bir tanesi de No Smoking diye bir şey astım buraya. Son paramla almıştım bunu. Beşiktaş JK yazıyor. Bu hala duruyor. Allah. Hala duruyor. Aslında bu arkadaşlar böyle bir şey değil. Ben bir şey satın aldım. Onun üzerinde duruyordu. Baksana bu bile tozlanmış yani. Bayağıdır silmiyorum arkadaşlar. Eve uğradığım yok. Bu benim hapım. D vitamini arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sonra hapçı mapçı ilan etmeyin ben. D vitamini. Tarak. Biliyorsunuz saçımı tarıyorum. Peçete. En önemlisi bilgisayarcının, hele hele gamer'ın en önemlisi. Arkadaşlar bazen not almam gerekiyor. Hiçbir zaman not almamışım. <laughs> Ama gene lazım olur diye yanımda tutuyorum. Kulaklık aynı, klavye aynı, mouse aynı. Bunları yazmayacağım. Niye yazmayacağım? Gidin önceki videomu izleyin. Yazdım oraya zaten hepsini. Burada da bir defter var. Bunun üzerine genelde çay koyuyorum. Not almak için değil bu. Sonra bir kumandamız var. Bu kumanda masanın kumandası arkadaşlar. Şu an yakamıyorum da çok üşendim yani. Boş ver. Işık işte, ışık saçıyor. Ondan sonra şöyle oturayım. Burada kardeşimin aldığı şöyle bir kolye var. Kolye denmez, bileklik diyeyim. İnci taneli bir tesbihimiz var. Bu çakma bir tesbih. Bu ne lan? Bunu ilk defa ben görüyorum. Ben sizlerle beraber görüyorum bunu. Şöyle bir şey varmış da bunu ilk defa görüyorum. Kalsın. Sonra bir tane de şöyle bir çakma tesbihimiz var. Dumbbell'ım hala burada. Çalışıyorum biliyorsunuz. Kaslı bir adamım hesabı. Dur kamerayı şöyle tutarsam herhalde.
Hayırdır ya tokatçı?
Biliyorsunuz kaslı adamız. Su şişem en sevdiğim şey. Hayatta en çok şey. Su içmeye bayılırım.
Hop kamera gidiyor. Hayır.
Bitirdim de.
Çok şükür yarabbim.
Oh, çok işi iyi geldi ha. Keyfim geldi, enerji geldi yemin ediyorum. Benim yatağı zaten düzenledik. Bu kadar ya zaten daha ne düzenleyeceğim. Arkadaşlar odada pek fazla bir şey değişmedi. Zaten oğlum baksana şurası mouse çevirmekten arkadaşlar burası artık sararmış. Bu arada bu yıkansa da geçmiyor arkadaşlar. Sonra kirli milli demeyin bana bak. Bulurum. Banlar. Ne değişti oğlum? Gözlüğüm var. Biliyorsunuz. Gözlüksüz bir hayat asla geçmez. Aa! Gözlüğüm kırıldı. Oğlum ya. Oğlum bu gözlük neler neler <laughs> gördü. Bir şey olmaz. Tamir ederiz.
Şöyle bir sıkıntı oldu <laughs> arkadaşlar. Mesela bakın şimdi. Nereye baktığım belli olmuyor bu gözlükte. Bakın şimdi. Şöyle sağ bak. Görüyorsunuz değil mi? Şu an nereye baktım? Şu an bak nereye baktım gözüküyor. Şu an bunu böyle koyayım. Nereye bakıyorum sizce? He? Nereye bakıyorum abi? Bilemezsiniz. Nereye bakıyordum? Buraya bakıyordum. İşte abi biz de bir şeyler biliyoruz da. Şurası kırıldı. Ben bunu yapıştırırım ya. Farklı bir şey yok. Ne var oğlum? Başka ne var? Ha dur şeyleri göstereyim. Arkadaşlar şimdi şöyle parfümüm var. Bargello'dan almıştım. Kaçtı bu bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bakayım yazıyor mu? Bargello 743'müş arkadaşlar. Bu nasıl bir kamera ya? Arkadaşlar bu bence güzel bir parfüm. Deneyebilirsiniz. <laughs> Arkadaşlar şimdi ayrı olarak bir de buraya bir kutu geldi. Bu kutu zaten kasanın kutusu. Ama bu kutunun içine ben ne koydum biliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Bak bu kutunun içinde arkadaşlar benim bütün kutularım burada. Bütün her şey burada. Öyle takılıyorlar. Kalsın zaten. Yer fazla tutmuyor. Çöpüm hala burada. Yerini koruyor. Yerini tek koruyan şeylerden bir tanesi. Farklı da bir şey yok herhalde ya. Var mı bir şey? Görüyor musunuz siz değişiklik? Görüyorsanız işte görmüşsünüzdür zaten, değişiklik dersiniz. Farklı bir şey yok. Ben varım. Ben değiştim biraz. Şöyle karizmayız. Herhalde daha bir şey yok ya. Işık var. Ya oğlum yeter. Ha dur, formayı da göstermiştim önceki videoda. Arkadaşlar bir şey kalmadı. Bu kadar. Hadi Allah'a emanet. Ben kaçıyorum, yeter ya. Görüşürüz ya. Yeter abi ben. Bunu hangi gün paylaşırım? Perşembe paylaşırım herhalde. Bakarız ya, paylaşırız arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.